Merhabalar, bugün sizlere sütçüden aldığım bir buçuk litrelik sütümle ve mayalarımla çok güzel bir yoğurt tarifi paylaşacağım. Taş gibi olan yoğurdumun tarifi ve aşamalarını şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle bir buçuk litrelik sütümü tencereme alıyorum, e, ve altını kısık derecede açıp kaynamasını bekliyorum. Sütümüz kaynamaya başladığında artık havalandırma işlemine geçeceğiz. Sütümüzü tam on dakika boyunca, e, kaynatıyoruz ve sürekli kaşık yardımıyla sütümüzü havalandırmamız gerekli. on dakikalık süremiz tamamlandı. Yoğurtlarımızı mayalayacağımız kaplarımızı güzelce yıkadık ve dezenfekte ettik. Şimdi sütümüzün soğumasını bekleyeceğiz. Yoğurdunuzu tencerede mayalamayacaksanız eğer siz de, e, benim gibi sütümüzü mayalayacağımız kaplara alıp soğumasını bekleyebilirsiniz. Sütümüzün yanında teslim edilen canlı yoğurt mayamızı yarım su bardağından biraz az süt yardımıyla açıp, e, paylaştırıyoruz. Sütümüzü mayalamadan önce serçe parmağımız yardımıyla kontrol ediyoruz. bir ile on arasında saydığımızda süt ısısı parmağımızı ısırmıyorsa mayalama yapabiliriz. Sütlerimiz soğumadan hızlı şekilde ağızlarını, e, temiz bir bez veya peçete yardımıyla, e, güzelce örtüyoruz ve kapakları sadece üzerlerine oturtuyoruz. Kesinlikle kapatmıyoruz ve sırayla, e, güzelce bir bebek gibi sarmalıyoruz. Ben fırında gördüğünüz gibi mayalamayı tercih ettim. Toplam beş saat, e, fırınımda kendi ısısıyla mayalandı. Daha sonrasında da yaklaşık bir sekiz dokuz saat kadar, yani akşama kadar da, e, buzdolabında mayaladım. İsterseniz, arzu ederseniz bir günde bu sürebilir. Evet hanımlar, yoğurdum artık hazır. Şöyle göstereyim size. Maşallah taş gibi oldular. Gördüğünüz gibi şöyle sallayayım. Bir de şöyle yapayım. Bismillah. Şöyle göstereyim. Bakın taş gibiler. Bozulma, herhangi bir deformasyon vesaire olmadı. Üzerinde kaymağı da var. Şöyle göstereyim. Bakın. Taş gibi maşallah. Şimdiden hepimize afiyet olsun. Videoların devamı için kanalıma üye olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, afiyetle kalın.